Sevgili Akrep Burcu dostlar, hepinize merhabalar. Mayıs ayı sizin için nasıl enerjilerle gelecek? Mayıs ayındaki gündemleriniz ne olacak? Sistem size neler vaat ediyor? Siz bunları hangi enerjilerle karşılayacaksınız? Bunun için bir enerji okuması için karşınızdayım. Bakalım hangi doğanın ruhu sizin doğanıza eşlik edecek? Sizin doğanız nasıl bir enerjide olacak? Evrensel enerjiler sizin için nasıl bir katkı sağlayacak? Ruh haliniz nasıl olacak? Ruhunuzun enerjisi, bütün Mayıs ayının genel ruh hali nasıl olacak? Ve bütün bu enerjileri ve Mayıs ayını hangi arketipin enerjisiyle yaşayacaksınız? Elbette ki onar günlük süreçlerde genel enerjileriniz ne olacak? Deste enerjisi diyor ki bir çatı altında bir araya gelme, bugüne kadar verilen emeklerle bir kutlama, bir yapılanma, bir ilişkinin bir üst mertebeye taşınması, terfi alma, bir yer değişikliği, istenilen ve dilenilen bir yer değişikliği, şehir değişikliği gibi ya da dostlarla yapılacak başarılmış bir şeyin üzerine bir kutlama enerjisi veriyor deste enerjisi. Demek ki Mayıs ayının gündeminde böyle bir konu olması muhtemel. En azından genel enerjisi, gündem enerjisi böyle bir duyguyla gelecek. Belki bazılarınız birlikte yaşamaya başlayacağınız partnerlerle ya da söz, nişan gibi bir sürece geçebilirsiniz. Bazı akrep burçları iş yerlerinde bir terfi alabilir. Bir proje biter ve onunla ilgili bir kutlama olur. Bir tamamlanma ve o yapının sağlam kurulması. Ve araç kartıyla geldi. Bu hayatının direksiyonuna geçmek, bunun için gerekli araç, gereç, tecrübeyi yanına almak, yolunu, yönünü belirleyerek kendi yolunda gitmek üzere O güce gelebilmeyi anlatır ve bunun için hazırlık yapmayı. Belki de burada bu tamamlanma ve bu bir düzen kurmayla ilgili durum için artık hayatın direksiyonuna geçecek olan Akrep Burcu dostlar var olabilir. Siz her bir enerjiyi kendinize göre alın. Çünkü buradaki zamanlama genel olarak kolektife okuduğum için ben onar günlük süreçler içerisinde diyorum ama belki bazılarınız benim ilk 10 gün dediğimi Nisan'ın sonunda yaşadınız ve devam enerjileri olacak. Bazılarınız benim ilk 10 gün dediğim süreci ikinci 10 gün yaşayacak ve devamı süreci olarak. Dolayısıyla buradaki enerjiyi kendinize göre alın ve bir narsizmle manipülasyon geldi. Demek ki bazı Akrep Burcu dostlar ya etrafındakileri manipüle ettiği ve narsistik bir takım eğilimler gösterdikleri toksik bir durumda olacaklar ya da onlara böyle enerjilerle yaklaşan birileri olacak. Şimdi detayları enerji kartlarıyla almaya başlarız. Akıl hocası arketipiyle Mayıs ayını geçirecekmişsiniz. Öğrendiğiniz, tecrübe ettiğiniz bilgileri ve bu konuyla ilgili yaşadıklarınızı, yol halinizi, yolda öğrendiklerinizi başkalarına aktarabilme halinde çalışacakmış. Eğer olumlu çalıştırırsanız. Eğer burada bu enerjiyi gölge nitelikte çalıştırırsanız o zaman öğrendiğim her türlü tecrübe bana ait, kimseye aktarmam ya da o edindiğiniz tecrübe, yürüdüğünüz yolla ilgili kendinize ait yanlışlarınız, hatalarınız ya da o yolun sizi mutlu etmeyen halini saklayarak diğerlerine bu konuyla ilgili yanlış yönlendirmeler yapmak, yanlış bilgiler aktarmak şeklinde de, yani karşınızdaki kandırmak üzere bir enerji çalıştırabilir burası. <coughs> Pardon. Sizin doğanızın ruh hali her an ağlamaya hazırmış gibi bir Mayıs ayı. Belki bu mutluluktan, böyle bir kutlamayı, böyle bir başarı ve yapılanmayı sonunda tamamladım duygusuyla gelen bir mutluluktan ağlamak olabileceği gibi bir takım şeyleri geride bırakarak kendi yolunuza gitmekle ilgili bir enerji çalışacaksa şayet Mayıs ayının içerisinde, O zaman geride bıraktıklarınız için hüzünle gözyaşı dökmek de olabilir. Fakat bu şifalı bir gözyaşı, sizi ferahlatan ve tazelemek için ağlayacağınız ya da bu gözyaşının öyle şifa olacağı, enerjisinin öyle olacağı, bazen bu ağlamayla, o ferahlıkla, o susuzluğunuzun dindiği ve derdinizin sözcüsü gibi akan, anlatmanıza bile gerek kalmadan gözyaşınızla ifade ettiğiniz ve içinizdekini dışarıya döktüğünüz bir Mayıs ayı olacakmış. Çok çalışmanın ödülü Antaris'le geldim. Söyleyemedim de bir an. Çok çalışmanın ödülü inatçı bir yapıda olmak, sınırları zorlamak ve otoriter. Tam da işte bu başarıyı elde etmek için bu kadar çok uğraşıp çalıştığınız her ne ise sanki biraz daha böyle iş, terfi, yer, düzen değişikliği, yükseliş, ilişkiden ziyade sanki biraz daha böyle bir düzen enerjisi akıyor şu an bana. Dolayısıyla burada verdiğiniz emeğin karşılığını alacağınızı ve bu noktada da bunu alana kadar sınırları zorlayacak bir çalışma olduğunu, emeğinizin olacağını söylüyor. Ve aynı zamanda kimyasal bir çekimin olacağı bir etkileşim, bir tanışma ihtimali de var Mayıs ayı içinde Akrep Burcu dostlar için. Peki ilk 10 gün ne olacakmış? Bir küskünlük enerjisi var. <laughs> Kaderin müdahalesi ve emir de birlikte geldi. Bu şöyle bir küskünlük. Çok emek verdim. Ben elimden geleni yaptım. Artık bunun için daha fazla uğraşacak gücüm de yok. Buna halim de yok, bir isteğim de yok. Çünkü küstüm hali burası. Bir pişmanlık, bir vazgeçmişlik. Artık her şey bitti. Bir daha da istediğimi elde etmek için bu kadar çok çabalasam da istediğimi elde edemeyeceğimi anladım. Dolayısıyla bir basiretsiz ve kurban duygusunda o bir türlü istediği gibi sonuçlanmayan durum için ah vah ederek olmayana ve gerçekleşmeyene sabitlenip aslında sistemin ona bambaşka olasılıkların var olduğunu, burada yıkılan, dökülen, biten şeyin aslında ona hayırlı bir şey için olduğunu görmeme halidir. Keza zaten bu uğrunda emek verdiğiniz duygusal bir ilişkidir, Bir iş güç projedir, yaptığınız bir yatırımdır, bir dostluk alanında verdiğiniz emeğin, fedakarlığın kıymetinin bilinmemesidir, her ne ise bunun yaşanması, bu kırıklığın, kaybın yaşanması kadersel bir emirmiş. Çünkü daha iyisi ve aslında alanınızdan çıkarak, biterek çıkanın size hafiflikle geleceği aslında bir sur borusu gibi emredilmiş ve bu bir kaderin müdahalesi durumunda olacakmış ilk 10 gün. Peki ikinci 10 gün ne olacakmış? Bu bitiş enerjisinden sonra yaşadığınız tutku ve ihtiras sebebiyle, zaten burada da bir kimyasal çekim gelmişti. Bu tutku ve ihtiras biraz sağlıksız bir hal. Tam buradaki manipüle edici bir duygu ve narsistik bir tutku ve ihtiras burası. Gücü ve kudreti buradan çalıştırdığınız ve dolayısıyla burada biten ne olacaksa Mayıs ayının ilk 10 gününde bunu kabul edemediğiniz, dolayısıyla da ya karşınızdakini sırtından bıçaklayacağınız ya da size yapılanın sizi sırtından bıçaklamakmış gibi hissedeceğiniz bir süreç var. Ama burada bana akan enerji çok temiz ve şöyle bir enerji. Burada ne oluyorsa, hani akrep burçları ya o zehriyle karşısındakini sokar ya o zehirle kendini sokar denilir ya. Burada o zehrinizle karşınızdaki insanları sokarak burada kurban benim enerjisi çalıştıracakmışsınız gibi gözüküyor. En azından bana akan şu anda bu. Burada bir yüzleşme yaşayın. Gerçekten karşınızdakiler mi suçlu? Sizi sırtınızdan bıçaklayan birileri mi var? Yoksa siz karşınızdakileri hiç mi görmüyorsunuz? Çünkü bu tutku ve ihtiras sizi gözlerinizin kapandığı ve arzularınızla hareket ettiğiniz bir yere götürebilir. Şuradaki hırs, sınırları zorlayacak şekilde inat ettiğiniz şey belki de bitip giden şeyi kabul etmemek üzere çalıştığı için bu kadar sert bir enerji var burada. Peki son 10 gün ne diyor? Yine tutkularla hareket etmek. Üstelik de o tutkularla verilen çok tutku kartı geldi. Kimyasal çekim de dahil olmak üzere. Tutkularınızla, aniden dürtülerinizle hareket ederek o dürtülerle birden söz vermek, birden kavga etmek, birden ipleri koparmak, birden hiç olmayacak bir şeye bir anda yükselip sanki onu sürdürebilecekmiş gibi bir harekete geçmek ve o tutku söndüğü anda ortadan kaybolmak ya da o sözleri tutmamak gibi çalışan bir enerji var. Bu iniş çıkış, dürtüsel olarak hareket ettiğiniz bu iniş çıkış ve zaten burada ağır bir ölüm, Manevi bir ölümdür burası. Burada o halin, durumun bitiyor ve şifalanarak döngünün başlaması gerekirken son 10 gün siz bu geçitten sağlıklı bir yerden geçemezseniz bir ruhsal çöküntü bekliyor. Enerji çok ağır burada. Ben bir evrensel mesaj kartlarıyla buraya bir şifa isteyeceğim. Yani niye bu kadar Akrep Burcu için ağır? Keza Nisan ayını Akrep Burcu'nda bir dolunayla tamamladık. Akrep Burcu'ndaki dolunay kendimizin en karanlıklarına kadar inip oralarla yüzleşip şifalanmayı getirdi. Özellikle Akrep Boğa hattı için. Dolayısıyla burada sevgili Akrep Burçlu dostlar, sizlere özellikle uyarı niteliğinde söylüyorum. Burada hakikatinden bir yüzleşme yaşamazsanız bir şifalanma başlamaz. İşte böyle bir başkasını suçlayarak ve o benim sırtımdan bıçakladı diyerek bir narsistik bir enerjiyle, toksik bir şekilde kendinizi zehirlersiniz. Aman ha, buraya dikkat. Peki enerji kartları ne diyor? Sürekli tekrar eden bir döngü var diyor. Öğrenmeye direndiğin bir ders var. Bu ne? Dön bak diyor. Tam da biraz önce anlattığım şeyden bahsediyor enerjide. Kendi gücünü kullanmak için kendine izin ver diyor. Zaten kudret kartı da çıktı. Bunu tutku ve ihtirasla kullanmak yerine ve bunu bir küskünlük ve azapla, zihinsel bir azapla yaşamak ve yaşatmak yerine iradeyle bunu yaşayın ve iyileştirin diyor. Yani iyileşmekten bahsediyor. Burada gücünüzden şüphe etmeyin diyor ki Akrep Burcu'nun inanılmaz bir şifa yeteneği de vardır. Hem kendilerine hem başkalarına. Buradaki zehri zihin ve korkuyla ya da bu narsistik ve manipülatif tavırlarla olumsuz ve etrafınıza da size de zarar verecek yerden kullanmayın. Çünkü enerji aslında sizin şifa verebileceğiniz ve şifacılık yapabileceğiniz bir süreci anlatıyor. Buradaki yüzleşmeleri yaşarsan <clears throat> bu hem seni şifalandıracak diyor hem de senin bir başkasını şifalandırmana da yardımcı olacak diyor. Kendi gücüne, kendi toprağına, kendi var olduğun o varoluşuna güvenmen lazım ve oraya sadık kalman lazım. Özüne sadık kal diyor. Aşk Allah'ın gizemlerinin usturlabıdır der burası yıldız kartı. Sana ikinci bir şans veriyorum fakat senin Mayıs ayında önüne serdiğim o şansları şu küskünlük enerjisinde geçmişe takılı kalarak sana verilen şans ve fırsatları görmezsen eğer işte o bitmeyen döngüleri yaşarsın diyor. Ve dinarların dörtlüsüyle gecikmeden bana kaç, ben geçilmez bir kaleyim. Eğer sen asıl özündeki o gücüne, özündeki o hem kendini hem başkalarını şifalandıracak o güce, kudrete, sağlıklı bir yerden yerleşmesen bile benden başka gideceğin yer yok. Yani özünden başka varacağın yer yok. Döne döne bütün bu döngüleri ve ağır dersler ala ala eninde sonunda buraya gelirsin diyor. Dolayısıyla bu kadar acı çekerek bunu yaşamana gerek yok. Bir an önce kendine gel, gecikme. Buradaki bu enerjiyi şifalandır ki senin için yepyeni bir döngü başlasın. O kısır döngüler bitsin diyor Akrep Burcu dostlar için. Peki ben aldım, kabul ettim. Umarım size de dinlediğiniz anda şifa olsun.